Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neredeyim? Adana Seyhan. Fatih Mahallesi, itfaiye arkası tarafında bulunan şöyle bibercileri çekeceğim. Adana'da tabii ki salçalık zamanı geldi. Kanalıma destek olup abone olup like atarsanız sevinirim. Buyurun hep beraber çekelim.
Görecek içinde kaç.
Evet canlarım, şöyle bibercilik ve zeytincilik.
Temizlik yaptın.
Yok yapmadım.
Salamura ne kadar abi? Salamura. Evet canlarım, şöyle asma yaprağı. Şöyle gösterelim.
Tarsus yaprağı da var içinde, Manisa yaprağı da var abla. İki çeşit.
Pazarlığa girsek
Sıkıntı yok abla, senden gelen baş tacı ikramı olur abla.
kaç olur en son?
400 lira sayarız ablacığım, senin canın sağ olsun.
Evet canlarım, şöyle 400 TL.
Senin takipçilerine özel.
5 kiloluk. Evet canlarım. Şöyle Özdemir Tarım. Kaç lira kardeş?
15.
15. Nerenin biberi?
Bu köy biberi. Tarsus tarafından geliyor. 10 numara salçası olur.
Tarsus. Birinci el değil mi?
Rengine, kilosuna muayyer. Bir.
Oo, suyu yok ha.
Yo yo, su yok abla, kuru.
Aynen kuru vallahi.
Daha birinci.
Sırf salça. Hepsinden iki kaşık, bundan yarım kaşık.
Cinsi ne?
Bu köy biberi 3 lira.
Evet, 15 TL canlarım. Açılışı yapmışlar.
Normalde fiyatımız 17, 18, senin takipçilerin 15 abla. Senin takipçilerin özel.
Evet.
Dışı gibi içi de kırmızı.
Gelirsiniz canlarım. Zaten aldım amblemini. Özdemir Tarım. Evet canlarım, şöyle Kaplan Tarım. Kolay gelsin dayı, gel.
Buyur abla.
İyi misin?
İyiyim abla.
Maşallah başlamışsın yine.
He.
Kaç diyorsun?
Peki ne sayısı? 13 abla.
13.
Daha yeni geldi.
Nerenin abi?
Tuz abla.
Evet canlarım, şöyle.
Bize doğru.
Tuzla dedi. 13 TL.
Buraya çek abla. Hemen yer yok. Çek.
Evet. Kaplan Tarım.
He gelecek. He gelin.
Evet. Kızıl toprak bibercilik. Kolay gelsin abla. Başlamışsın, hayırlı olsun. Kaç diyorsun? Sağ olasın. 16. Nerenin?
Tuzla. Pazarlığa girsek? 15.
Kaç lira ya abla sen?
Evet canlarım, şöyle göstereyim. Tuza kaç lira diyorsun? Tuza.
50 60.
50 TL. Kaç kilo var?
5.
5 kilo. Ha. Karpuza kaç istiyorsun?
Büyükler 80 lira, küçükler 50 lira.
Evet, büyükler 80 dedi, küçükler 50 dedi şöyle. Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.